Merhaba arkadaşlar. Bakın sizlerle birlikte ne yapacağız?
Tam burada oynayacağız.
Ya sana kaç kez öğreteceğim. Stumble Guys.
Tam oynayacağız.
Her neyse. Lan Deniz klavyesini böyle yapmış.
İşte.
Maalesef. Böyle
Gibi.
ama güzel olmuş. Denizle aynı biraz. Yuh. Kalp mi çıkıyor kardeş? Ne çıkıyor söyle lan.
Evet. Sen
Ay kalp çıkmış ya.
sen çeviriyorum sizi şimdi yok. Tövbe ayağımı da yok ki. Mine yaptı.
Yuh. Milletin içinde de yapılmaz. No no no. Mister No, you will family. No minute family.
Bu nereden tutuyordu söyleyeyim mi? Bu nereden öğrendim? İndir. Yani sözü ben indim diye gidiyorum. Hı? Araba geliyor. Oraya araba geliyor.
Oğlum araba geldi.
Araba. Merhaba anneciğim.
İlk en öne geçemedim. Çok üzgünüm.
Nasıl yaptın oyunu?
Ya Deniz'e tokat atıyordum. Deniz son anda gitti. Neyse ya, buranın galibi inşallah ben ol. <gasps> Oyun bug'lı. Deniz Deniz düştü gördüm. Ya.
Nerede?
Let's go. Ana ana ana. Yaptım. Ya Deniz niye kazanıyor, ben ben kazanamıyorum. Gıcıklar, ben niye kazanamıyorum? Ya hayır, kazanmamak istemiyorum. Bu çok üzücü. Deniz bak sakın. Ben de elendim.
Nasıl ya?
Biz o sırada videoyu durdururuz.
Yok bir şey değil.
Arkadaşlar onlar bir maç oynadı, biz de hiç oynayamadık.
Lan ben de oraya evime gideceğim ben. Evime gidemedim. Evime gideceğim şaşı. Bu maçı nasıl yapayım? Yapamam ben.
Aynı maç.
Bu maçı. Ben keşke önde olsaydım.
Hadi Deniz en önde çünkü ben birazdan en öne ben geçeceğim.
Deniz, Deniz'i gördüm.
Al ya.
<laughs>
Görürsün şimdi ne yapacağım.
Deniz'i gördünüz mü? Çok komik. İşte gidiyorum bir şey demeden.
Oha bu ne?
Aşk olayı.
Ya yapamıyorum.
Kes lan. Ben birinciyim. İnkran'ın birincisi ben oldum. İnkran'ın birincisi kim?
Ya.
Yapayım mı?
Evet yaptım. İlerledim. İlerledim.
Uy! Tek bir double jump Deniz, onu susturur musun? Belki de yapamam onun yüzünden. Neyse ben şuradakini de sustururum. Ama bütün işim oraya gidiyor ki ben mesela onu göremedim. Düşeceğim. Oo, Deniz'i yendirdim. Bak atlar atlamaz G G'ye bak.
Anne tamam.
G G. Deniz kaçıncı oldu galiba? onuncu yaptım Deniz'i. Ve
Oha. Oha sen.
oha! Adam adam çok şanslı bak. Bu gitti yumruk yedi.
Bu mu?
Ay evet o. Gitti yumruk yedi ama gitti mal. Mal ya, değil mi?
Aa, senin yanında kazanıyor.
Yo, yan yanayız.
Ne?
Ben süper kahramanım ya.
Ha?
Süper. Benim
Oo, ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Değil mi?
Deniz bak şimdi. Dun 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 dun.
İkimiz de öndeyiz.
Du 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 du. Ben en öndeyim ama. O ne olacak? Ha siz bir çıkartın beni.
Ben önde.
Ben daha hileler prosuyum ya.
Ben diyorum.
Yo sen daha hile bilmiyorsun ki mal ya.
Biliyorum.
Tut.
Yok.
Ananı piç. Ya küfür ettim. Buradan babama se sesleniyorum. Baba yanlışlıkla ağzımdan kaçtı.
Ben burada yok sana ya.
Sen kazandın mı? Abi bu benden önde gidiyor. Ebu Bekir zıttı. Yani sana diyorum Ebu Bekir. Ebu, Ebu Bekir. Oğlum benden in. Ebu Bekir.
Kazandım ben. Ben kazandım bak. Ben kazandım.
Oğlum ya çok büyüküz. Azıcık nimeti gücümseme lan.
Allah bu yapamıyor. Ali Ali yapamazsın.
Ya nasıl? Uy, uy. Hayır, yes.
Tamam öyle.
Bir git.
Hatta da ölüyordum. Bak babamı.
Gördün mü bak adama yumruk attım.
Bak eğlenmedim.
Geçtim.
Bak. Bak.
Üç kişiyiz.
Eğlenmedim.
Adada üç kişi kaldı.
Oley eğlenmedim.
<gasps> Tabii ki de edit malıyım.
O da. O da. O ben bunu yapabiliyorum.
<laughs>
Ben bunu yapabiliyorum.
Ben şimdi sana bir fake atacağım, göreceğim.
Ya atma.
Yapabilirim.
Atma. Atma.
Tamam hadi atmayacağım ya. Sana zahmet atmayayım.
Ben kurban gibiyim. Ben? Oha!
S G tişört bende. Çünkü ben bir S G'ciyim.
Nasıl yaptın bunu?
Uy, uy.
Bunu nasıl yapıyorsun Ali? Göster.
Hiçbir yöntemle, çünkü benim fikrim Ali'nin fikri farklı oldu. <gasps> Hayır! Ah, yes! Oh, oley.
Bana biliyorum.
Hadi lan sana win yapayım mı?
Evet.
Sen mi geçmek istiyorsun?
Evet.
Tamam ben seni burada bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
Ebu Bekir geç. Heh. Aferin, sen kazandın. Arkadaşlar neden Deniz'e kazandırdım söyleyeyim mi? Ben kazanacağım diye uğraştım ama daha o küçük tabii. Da anaokuluna gidiyor. Biz de oynuyoruz. Bu arada e, bugün cuma. Cuma yayınlıyoruz değil mi bugün?
Ali ben patonu çekeceğim. Ama patron dedi.
Ya biliyorum.
O yüzden e, motoru
Ebu Bekir. Şimdi arkadaşlar bu son maçımız değil mi Deniz? Başka maçımız olmayacak. Yani, yani bu video hariç başka maç olmayacak. Ama belki bir tane maç atarız. Ya da atalım ya, atalım.
ben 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 yeni kazanacağım.
Deniz, bir şey unuttuk değil mi? Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun bak. Oradan görüyorum birileri abone olmadı.
Ama Ali bir sen bekle beni lütfen.
Arkadaşlar bak karacık karı bu bu şu anda bu Süpermen sizi çok sinirli çünkü abone olup like atmadınız.
Beni bekle. Ben öndeyim.
Değil mi Deniz?
Evet. Ali ben öndeyim. Gördün mü ne yaptım Gördün mü?
Hayır, ben nasıl yaptım?
Ben de.
Gördünüz mü? Kendimi kurtardım. Burada double jump atmam gerekiyor.
Uy asla ölüyordum. Kendimi kurtardım. Onu da.
Stumble Guys noob ben.
Nasıl ya?
Dun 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 dermişim.
Asla oyunda oyunda çok şaka yapıyorum.
Şimdi bakın ben kendimi öldürmeyeceğim. Direkt bir deneyim yapacağım ama hiç kimse yok değil mi? <gasps> Ebu Bekirler varmış.
Aa ama nasıl havuzda yıkladı? Havuzda yıklamıyor. Ay havuzda yıklamıyor.
Bu arada çamurda tek yapabildiğimiz şey, oyuna ilk başlayanlara söylüyorum. Çamurda double jump atamıyorsunuz.
Sen. Ay
Abi öldüm. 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 Çok üzgünüm. Ebu Bekir zıttık. İnkten geçti. Çünkü ben bir Ebu Bekir'im.
nasıl geçti bu adam?
Du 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 du.
Ya.
Bak ben de neredeyim?
Senin yanındayım.
Yo, sen benim arkamdasın. Ebu Bekir ne yapacağız oğlum?
Oha bunlar yapıyor.
Oğlum ya hepsi noob.
Mı yaptılar?
Ama ben bunları geçerim. Bak bu sefer kendi kendin geçeceksin, abi yap deme.
Ne? Neden bunlar öldü?
Abi bak şuradaki ikili gitseydi biz aynı ve hiç kimsesiz bir adada olacaktık.
Evet.
Lazer için Deniz bak bununla yine aynı mallığı yapma, direkt aşağı atlama. Tamam mı?
Tamam.
Direkt double jump atma. İyi ki double jump atma dedik. Ben atıyorum ama. Çünkü ben Ebu Bekir'im. <laughs> Ya nasıl? Nasıl? Herkesimle. Deniz ben seni kazandırayım mı? Yaptım ya. Çık çık.
Ne?
Her neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Abi ya.
Bir daha.
Şimdi çivi çivi adım ne olur?
Hayır bir daha.
Yok ya, bir daha olmaz. Bak böyle olur.
Bir daha açıyorum.
Arkadaşlar. Oho. Abi beş yüz mücevhere bunu mu satıyorsunuz?
Ben
Bakın Deniz'e Elsa çıkartmadan hayattan pes ettim.
Efso'yu geçti. Bir daha yapalım.
Ben şunu alacağım.
Alamıyorsun çünkü paran yetmiyor.
Niye? Şunları bir kere alacağım. Ben nereye baktı?
Zaten o vardı ya. <laughs> Ben niye sevindim? Hadi bak bu sefer Efso çıksın. Ben de olmayan bir Efso. YouTube. Ya!
Ben oynuyorum. Bak.
Basma. Çünkü ben... Arkadaşlar video bitti. Deriz. üç, iki, bir. Hoca!
Parça!
Bitti video. Hoca!